Karşınızda Ali Show.
Evet, e, hepiniz hoş geldiniz değerli izleyenler. Bir başka Ali Show ile karşınızdayız.
Ali Çiftçi ile Şov'a doğru.
Bu hafta çok başka, bambaşka bir konum var. İsterseniz sizi daha fazla bekletmeden hemen konuya girelim istiyorum. Çünkü onunla tanışmak için ben kendim de sabırsızlanıyorum. Kendisi şu anda stüdyomuzda koronavirüs.
Ali Show.
Ee, gerçekten sizi burada e, ağırlamak büyük onur. Ee, hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız? Ayağınızın tozuyla burada e, yıla bomba gibi bir giriş yaptınız. Nasıl değerlendiriyorsunuz genel olarak? Evet Ali selam. Ee, hoş bulduk. Ee, çok teşekkür ediyorum. Gerçekten inanılmaz burada olmak. Çünkü e, çok uzun yollardan geldim aslında ve Türkiye'de olduğu için çok heyecanlıyım. E, evet, iyi başladık yıla. Güzel başladık. E, bir sürü özellikle dediğim gibi aslında bu iki bin on dokuzun sonlarına doğru başlamıştı. Benim çalışmalarım yoğunlaşmıştı ama e, yani özellikle Avrupa'daki sükseden sonra çok daha tabii güzel oldu her şey.
Multi Show.
Peki nerelerden geliyorsun? Yani senin rotan alışık olduğumuz bir rota değil aslında. İnsanlar genelde böyle e, ne bileyim Güney Kore'den çıkan trendlere alışıktık, Japonya'dan çıkan trendlere alışıktık, Güneydoğu Asya'dan bahsediyorum tabii ki. Öte yandan e, ne bileyim Avrupa'nın zaten e, baskın Batı kültürünün bize öğrettiği şeylere alışkındık ama Çin, Wuhan küçücük bir şehir ve sen oradan çıkıp buralara kadar geldin. Nasıl geldin? Nereler üzerinden geldin? Yani Çin'den başlamak tabii ki ilginç, özellikle Wuhan gibi küçücük bir şehirden. Ama orada şöyle insanlar hayvanlarla çok yakın iletişim halindeler. İnanılmaz bir ortam var. Ben de orada ilk başta aslında böyle bir şeyin tutabileceği bir yerdi. Yani ya Nasrettin Hoca fıkrası gibi aslında, ya tutarsa diye başladı ve daha sonra işte Asya'da çok hızlı yayıldık zaten.
Evet.
Asya konusu bizim için büyük bir başarıydı ve bize asıl ivme kazandıran şey oydu biliyorsun. Çin yılbaşı marketing açısından inanılmaz bir avantaj sağladı bize. Sonrasından Avrupa'ya doğru sektik ve özellikle İtalya'da çok büyük başarı topladı. Avrupa'da tutuldu, Amerika'da tutuldu. Ben de Türkiye tabii ki Avrupa'dan sonra sıradaki adımdır bizim için. Aslında Doğu pazarından da yakalamayı ümit ederdim. Çünkü garip bir şekilde İran'da da büyük bir kitleye sahibiz aslında. Yani İran hiç öyle göründüğü gibi bir ülke değil bu arada dışarıdan. Ama tabii ki Türkiye'nin Avrupa ile ilişkisi çok daha yoğun. Biz de o yüzden Avrupa üzerinden Türkiye'ye geldik.
Ali Show.
Peki çok ilginç. Yani şimdi bakıyorum ee, bir sürü şey var. Ee, yani İtalya'da büyük ilgi topladın.
Evet.
Öte yandan Çin, Amerika bunlar bambaşka ülkeler birbirlerinden. Sence senin bu birleştirici gücün nereden geliyor?
Evet. Evet.
Ve e,
E, İtalya, e, yani evet. Şimdi dediklerin hepsi doğru. E, bu, e, saymayı unuttun, İran var bir de az önce de bahsettim. Şimdi bu ülkeler kültürel olarak ayrı gibi görünüyorlar. Yani İtalya, İran, Çin, Amerika ama aslında bu biraz anlatıyor ki hepimiz insanız ve hepimiz aslında aynı şeylerden etkileniyoruz.
Hı.
Yani kültürel background ne olursa olsun, sen kendi Avrupalı da desen, Asyalı da desen, yani e, hatta Pers İmparatorluğundan gelen yani e, kadim bir kavim de olsan aslında insansın ve aynı şeylerden etkileniyorsun.
Evet.
Bu, bu da biraz şeydi bizim açımızdan. Önemliydi bunu görmek, çok kıymetliydi yani.
Şova doğru.
Çok teşekkürler koronavirüs. Yani iyi ki geldin, renk kattın programımıza. Çok sağ ol.
Tabii hoş bulduk. Çok teşekkür ederim bana böyle bir fırsat tanıdığın için. Umarım insanlar da senin gibi düşünüyordur. İnsanlar da beni böylesine merak ediyordur. Tabii ki buradan sonra bir acile görünmen çok iyi olur. Ee, yani kendi sağlığın açısından bir ambulans ara.
Ee, evet, acile gitmemi öneriyorsun.
Sana baksınlar biraz. Evine git, dinlen.
Ee, kesinlikle gideceğim senden sonra.
on on beş gün çıkma biliyorsun çünkü e, yani on beş gün tehlikeli bir süre. Bizim açımızdan bizi tanıyan en başta sevmeyebiliyor ama on beş gün sonra falan biz onu keşfettik. Yani o zaman sale'larımız giderek artıyor. on beş günde ısınırsın genel olarak. Yayından önce de e, sohbet etme fırsatımız oldu. Ben sınırlara inanmayan bir insanım. Bu yüzden benim için sorun değil bana egzotik demem.
Yetmedi mi?